Merhaba arkadaşlar. Kıyasın terimlere ait kurallarıyla devam edelim. Her düzgün kıyasta büyük, orta ve küçük olmak üzere 3 terim bulunmaktadır. Orta terim sonuçta kesinlikle bulunmaz. Çünkü orta terimin görevi öncüller arasındaki ilişkiyi sağlamaktır. Orta terim öncüllerin en az birinde en geniş kaplamıyla yani tümel olarak ele alınmalıdır. Sonuçtaki terimlerin anlamları öncüllerdeki terimlerin anlamlarından fazla olamaz. Sonuç öncüllerden elde edildiğine göre sonuçtaki terimler öncüllerden geniş anlamlı olamaz. Son olarak mantıksal zorunluluk söyleyelim. Kıyas tümden gelim türünde bir akıl yürütmedir ve bu akıl yürütmede öncüller doğru ise sonuçta zorunlu olarak doğrudur diyoruz. Kıyas çeşitlerinden bahsedelim. Daha önce söylemiştim kıyas çeşitlerinin iki tane olduğunu, basit kıyas ve bileşik kıyas. İlk olarak basit kıyaslarla başlayalım. İki öncül ve bir sonuçtan oluşan kıyaslara biz basit kıyaslar diyoruz. Birincisi kesin kıyas. Sonuç önermesinin öncüllerde anlam olarak bulunup şekil olarak bulunmadığı kıyaslardır. Bir örnek verelim hemen. Tüm gezegenler hareket eder. Neptün de gezegendir. O halde Neptün de hareket eder. Kesin kıyasa örnektir. İkincisi zincirleme kıyas. Zincirleme kıyasta ard arda gelen birkaç kıyastan oluşan her önceki kıyasın sonucunun sonraki kıyasın öncülü olduğu kıyaslara biz zincirleme kıyas diyoruz. Bu kıyasların ileriye giden ve geriye giden türü var ise de biz bir tanesine örnek vereceğiz. Tüm canlılar solunum yapar. Tüm Solunum yapanlar temiz hava alır. Tüm canlılar temiz hava alır dediğimizde bu birinci kıyasımız. Devam ediyoruz. Buradan zincirleme yapıyoruz. Tüm canlılar temiz hava alır. İkinci kıyasımızda tekrar bu kelimeyi kullanıyoruz. Tüm temiz hava alanlar sağlıklı olur. Tüm canlılar sağlıklı olur. İkinci kıyasımızı yaptık. Aynı cümleyi tekrar ederek. Üçüncü kıyasımızda yine son cümleyi tekrar ediyoruz. Tüm canlılar sağlıklı olur. Tüm sağlıklı olanlar enerjik olur. Ve son cümlemiz tüm sağlıklı olanlar solunum yapar dediğimizde üçüncü kıyasımıza bakıyoruz. İlk cümle ve son cümlenin aynı olduğunu görmekteyiz. Biz buna zincirleme kıyas diyoruz. Soritten bahsedelim. Sorit zincirleme kıyasın bir türüdür. Zincirleme kıyasın ortasındaki tekrar eden sonuç önermeleri çıkarıldığında sorit meydana gelir. Soritin de ileriye ve geriye doğru sorit olmak üzere iki çeşidi vardır. Ama biz bir tanesini örnek vereceğiz. Tüm canlılar solunum yapar. Tüm solunum yapanlar temiz hava alır. Tüm temiz hava alanlar sağlıklı olur. Tüm sağlıklı olanlar Enerjik olur. Tüm sağlıklı olanlar solunum yapar. Ne demiştik? Tekrar eden cümleleri, yani bu cümleleri çıkardığımızda zincirleme kıyasın aynısıdır. Ama tekrar eden cümleleri çıkarıyoruz. Bir kez daha yazmadığımızda biz buna sorit diyoruz. Dördüncüsü kısaltılmış kıyas, yani entimem. Bir öncülden sonra gidilen, yani öncülleri kısaltılmış kıyaslara biz kısaltılmış kıyas ya da entimem diyoruz. Bu kıyasların zihindeki anlamları tamdır. Hemen bir örnek verelim. Düşünüyorum. Öyleyse varım. Descartes'in muhakkak duyduğunuz bir sözdür arkadaşlar. Bu kıyasa gelene kadar daha öncesinde söylenmeyen bir sürü öncülü olan bir kıyastır ve daha öncesinde bir sürü cümle edilmiş varsayımlarla buraya gelinmiş bir kıyas örneğidir bu. Bu kıyasın söylenmeyen birinci öncülü tüm düşünenler vardır şeklindedir. Düşünenler vardır. Kıyasın birinci öncülüyken sadece sonuçtaki kısaltılmış kıyas söylenir. Düşünüyorum, öyleyse varım. Descartes'in ünlü sözü. Evet, ikincisi bileşik kıyaslar. Birincisi basit kıyaslardı. Örnekleriyle bitirdik onu. Basit kıyasların dört çeşit olduğunu söyledik. Kesin kıyas, zincirleme kıyas, sorit ve kısaltılmış kıyas yani entimem olduğunu söyledik. Şimdi bileşik kıyaslara geçiyoruz. Bileşik kıyaslar birden fazla kıyastan meydana gelen ve öncül sayısı 2'den fazla olan kıyaslardır. Başka bir deyişle öncüllerden biri basit önerme olmayan kıyaslara biz bileşik kıyaslar diyoruz. İlki koşullu kıyas. Koşullu kıyasta iki veya daha fazla basit önermenin ise ve, veya, ancak gibi önerme eklemleriyle birbirine bağlanmasıyla oluşuyor. Hemen bir örnek verelim.
Yollar duble olursa trafik kazaları azalır. Yollar duble oldu. Öyleyse trafik kazaları azalır diyoruz. İkincisi bileşik kıyas örneği, dilem, diğer bir adıyla ikilem. İki ayrı öncülden, iki ayrı ihtimalden aynı sonuca ulaşarak yapılan kıyasa biz dilem diyoruz. Bir örnek verelim. Eğer dün okula gelmediysen, okula gelmediğin için eğer dün okula gelip de ödevini yapmadıysan, ödevini yapmadığın için öyleyse her iki durumda da ya da halde de suçlusun dediğimizde dileme yani bileşik kıyasa örnek vermiş oluyoruz. İki ayrı öncülümüz var, iki ayrı ihtimal var ve aynı sonuca ulaşıyoruz. İki ayrı öncül, iki ayrı ihtimal ve aynı sonuç bizi dileme götürüyor. Üçüncüsü karma, yani hulfi kıyas, diğer bir adıyla da karşınıza çıkabilir. Bir kesin kıyas ile bir seçmeli kıyasın birleşmesinden oluşur ve yargının doğruluğu o yargının karşıt halinin imkansız olduğu gösterilerek kanıtlanır. Hemen bir örnek verelim. İnsan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa onun karşıtı doğru olur. İnsan zeki olmadığı halde başarılı olursa zekası olmadığı halde onu kullanmış olur. Öyleyse insan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa insanların zekası olmadığı halde onu kullanmış olması gerekir. İnsan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa insanların var olmayan bir şeyi kullanmış olmaları gerekir ve var olmayan bir şeyi kullanmak imkansızdır. Öyleyse insan zeki değilse başarılı olamaz diyoruz. İsterseniz yazalım şöyle, kafanız karışmasın. İnsan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa onun karşıtı doğru olur. İnsan zeki olmadığı halde başarılı olduysa, İnsan zeki olmadığı halde başarılı olursa, zekası olmadığı halde onu kullanmış olur. Öyleyse insan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa insanların zekası olmadığı halde onu kullanmış olması gerekir. İnsan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlışsa dedik, insanların zeki olmadığı halde onu kullanmış olması gerekir. İnsan zeki değilse başarılı olamaz. Yargısı yanlış ise insanların var olmayan bir şeyi kullanmış olmaları gerekir.
Var olmayan bir şey kullanmak imkansızdır. Kullanmak imkansızdır. Öyleyse insan zeki değilse başarılı olamaz diyoruz. Karma kıyası örneğimiz bu şekildedir. Düzensiz kıyaslardan bahsedelim. Şöyle bir başlık atalım. Kıyas kurallarından herhangi birine veya birkaçına uymadan yapılan kıyaslara biz düzensiz kıyaslar diyoruz. İlki delilli kıyas. Delil diğer adı kanıt. Her bir öncülünün yanında delilinin yani kanıtının olduğu kıyastır. Biz buna felsefede temellendirme diyoruz. Ortaya atılan bir görüşü bir temele, bir kanıta oturtma, bir dayanak bulma işi diyoruz ya. Kanıt da bununla aynı şey. Her bir öncülünün yanında kanıtının da bulunması olayıdır. Yani ispatı diyoruz. Örneğin bir insanın kendisine haksız yere saldıran kişiye karşılık verme hakkı vardır. Bir insanın kendisine haksız yere saldıran kişiye karşılık verme hakkı vardır. Çünkü dediğimizde bu cümlenin delili yani kanıtı olur. Doğa yasaları ve akıl bunu gerektirir. Çünkü bu delil diyoruz. Doğa yasaları yani akıl bunu gerektirir. Evet. Cihat Faruk'a haksız yere saldırmıştır. İkinci öncül olsun. Cihat Faruk'a haksız yere saldırmıştır. Bunun delili de çünkü diye başlayan cümledir. Çünkü Cihat ve Faruk'un açıklamaları bunu ortaya koymaktadır. Sonuç ise öyleyse Faruk'un Cihat'a karşılık verme hakkı vardır diyoruz. Evet. Ne dedik? Düzensiz kıyasların birincisi delilli kıyaslara örnek verdik. İkincisi sofizm diyerek bitirelim. Diğer bir adı safsata. Sofizm ilk çağda sofistlerin zihinleri karıştırmak için kullandıkları benzer sesli kelimeleri birbiri peş sıra söylemeye, kelime oyunları yapmalarına, yani öncüller arasında yanlış bağlantı kurmaya ve istisnai halleri genel hallermiş gibi göstermelerine dayanan kıyaslardır. Bir örnek verelim. Dünyada nadir olan şeyler kıymetlidir. Dünyada kör atlar da nadirdir. O halde kör atlar da kıymetlidir dediğimizde sofizme yani safsataya örnek